Arkadaşlar merhabalar. Herkese hayırlı günler. Hayırlı bayramlar diliyorum. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Ee, bugün hava çok soğuk. Ee, bayağı bir don tehlikesi yaşadık. Ama sanırım sıkıntı yok gibi. Ee, domates ekmiştik. Biraz şu şekilde bir önlem aldım ben. Domateslerin üzerini samanla kapadım. Geceleyin belki soğuk olursa diye. İnşallah faydası olur. Şimdi e, biraz geç kaldık ama mesele değil. Yeni almış olduğum kuzularımı yemleyeceğim. Oradan da hep beraber size iki sürprizim daha var. O sürprizleri söyleyeceğim. Ee, evet. Kuzularımızı yemledim. Gerçi sabah erken yemledim de ikinci parti yemi vereceğim. Evet. Krem lek var horozum. Arkadaşlar. Bunu renkli yumurta çalışmasında kullanıyorum. Ee, krem lek var. Ee, iki tane australop horoz. İki, iki, pardon, iki tane australop tavuk, iki tane de renkli yumurtacı tavuk. Onları attım. Bunların altından nasıl bir yavru gelecek? Ee, bunları bu sene çalışma hayvanı olarak deneyeceğim. Bakalım. Şu anda bunların yumurtaları kuluçka makinesinde. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Bugün biraz kendime zaman ayırdım işin aslı. İşte Ramazan'dan çıktık. Dinleneceğiz. Evet. Kuzularımız buradalar. Evet. Daha önceki videolardan haberiniz var. beş tane bir kuzu almıştım. dört tane daha aldım. Bunlara, bunları bugün biraz şımartacağım. Evet. Arpa veriyorum, kepek veriyorum. Ondan sonra karışık bir yem var. Toklu yemi diye ondan veriyorum. Evet arkadaşlar. Çok seviyorlar. Evet. Yakında keçimiz doğuracak. Onu bekliyoruz. Vallahi bayağı yaklaştı. Yani günü ben tam anlamam ama memeleri falan bayağı büyüdü. Karnı falan bayağı büyüdü. Onu bekliyoruz. Yakında doğum yapacak. Hayırlısıyla keçimiz de büyük ihtimal Allah'ın izniyle doğum yapacak.
Evet arkadaşlar. Bu sene ilk defa hem koronadan dolayı okullar tatil oldu. Çocukları aldım, bağa getirdim. İlk defa kendime bir sekiz dokuz tane kuzu aldım. Bir tane keçi aldım. Onlarla burada hem vakit geçiriyorum hem de bunlara bakacağım, besleyeceğim, büyüteceğim işte. Evet. Şimdi buradan size bir sürprizim var. O sürprizlerimize doğru gidelim. Kapatalım. Evet. Yeşil yumurtacılarımız yumurtlamış mı bir ona bakalım. Ha, Allah. Evet. Bazen bir gariplik oluyor arkadaşlar. Bu şekilde küçük küçük yumurta yapıyorlar. Bakın çok küçük. Yani anlamıyorum. Evet, yeşil yumurtacılarımız maşallah yumurtasını yapmışlar. Bunlar follar. Bugün bunları çıkarmadım. Çıkmasınlar dışarı. Evet, bariz belli, bakın küçük yumurta. Bunlardan sabah yumurtayı çocuklar almış. Evet, şimdi diğer kümese doğru yol alıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer kümeslerimize doğru geldik. Gold Brahma gürkümüzü göstereceğim size. Altında civcivleriyle birlikte. Şimdi arkadaşlar, normalde bizim Gold Brahma'mızın altında hemen hemen altı kadar civciv vardı. Ee, ben bu sayıyı on bire çıkardım. Nasıl on bire çıkardım? Ee, gürkümüzün altına ben ekstradan beş tane daha civciv koydum makineden çıkanlardan. Neden? Ee, çünkü arkadaşlar gürkün büyüttüğü civcivler çok dirençli ve çok sağlıklı oluyorlar. Çok uyanık oluyorlar. Bakın hepsi çok hareketliler. Ee, yani hem mutlu büyüyorlar, hem huzurlu büyüyorlar, hem de gelişimleri çok hızlı oluyor. Daha e, dayanıklı oluyorlar. O yüzden gürkümüzün altına Ben e, beş altı tane daha ekledim. Hatta biraz daha ekleyeyim diye düşündüm de sıkıntı olmasın. Belki hayvanın onlara bakmaya zorlanır. Çünkü akşamları altında yatırıyor, altında uyutuyor. Sıkıntı olursa diye sayıyı fazla da artırmadım arkadaşlar. Evet. Civcivlerin ırkları e, sanırım şu kanatları beyaz olanlar dışarıdan bir yumurta almıştık. Onlar e, Black Motlet, pardon, e, porselen legorin. Herhalde onların yavruları. Bunlar büyüyünce bunların nasıl bir şekilde civciv olacaklarını hepimiz bir görecekler. Bakın çok araştırmacılar civcivler. E, geziyorlar, deşeleniyorlar. Yani bunlar böyle çok sağlıklı büyüyorlar arkadaşlar. Bu şekilde e, gürkün altında büyütmek on numara oluyor. Evet. Buradan çıkalım. Evet, Light Brahma horozumuz. Maşallah A kalite bir horoz. Daha çocuk. Daha da gelişecek inşallah. İbik, formu, kanat tutuşu falan on numara bir horoz. Bunun hatunu da gürk olduğu için yanına bırakmıyoruz. Eşlemeye çalışıyor. Arkadaşlar dün yumurta topluyordum yine. Ee, gold tavuklarımızdan iki tanesinin daha gürk olduğunu gördüm. Yani dediğim gibi ben kesinlikle doğal olarak gürkleri yatırmayı seviyorum arkadaşlar. Civciv çıkarmasını istiyorum. Annelik içgüdüleriyle civciv büyütsünler istiyorum. Ve bunların çıkardıkları civcivlerin yanında ekstradan bunların arkasına civciv koyuyorum yani. Çok olursa. Çünkü e, gürkün büyüttüğü civcivler çok sağlıklı oluyor. O şekilde kendime sürü oluşturmayı düşünüyorum. Maşallah ikisi de e, çok güzel bir şekilde yatıyor. Araya bu şekilde bölme tahta koydum ki kalktıklarında şaşırmasınlar. Biri o tarafa biri o tarafa geçmesin diye. Bu şekilde diğer goldları da buradan çıkardım. Çünkü yer sıkıntısı had safhada var arkadaşlar. E, o yüzden maalesef bu şekilde bir çözüm aldım. Arkadaşlar e, gürklerin altına ben şu şekilde naylon koyuyorum. Rutubet, nem kaybı olmasın diye yattığı zaman hem gerekli rutubeti e, kaybetmesin diye altlarına naylon koyuyorum. Maşallah ikisi de çok güzel bir şekilde yatıyor. İnşallah bunlar da işte dün Arefe günü yattılar.
on bir tane birinin altına koydum. on bir tane birinin altına yumurta koydum. Fazlaya gerek yok. Çoğa gerek yok. İnşallah bunlar da çıkarsa bunlar da bize doğal üretici olacaklar. Evet, buradan içeri geçelim. Malum biliyorsunuz bir anne adayımız daha var. Cüce koşunumuz. Evet. Cüce koşunumuz da yatıyor arkadaşlar. İnşallah bunun da civciv çıkardığını göreceğiz. Light anacımız da burada. Onun da civcivleri altında. Herhangi bir sorun, sıkıntı görünmüyor. Arkadaşlar şimdilik evet size veda ediyorum. İnşallah daha detaylı bir video çekip tavuklarımı tek tek hepinize görsel olarak paylaşacağım. Evet, horoz beni takip ediyor. Bu ara rırlarımız da yumurtaya başladılar yavaş yavaş. Ee, kılavuz attılar. Evet, goldları buraya ayırdım. Evet arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.